Yerli otomobil TOGG'un Bursa Gemlik'te inşa edilen fabrikasının açılış tarihi belli oldu. Kurdela 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nda kesilecek.
Beklenen açıklama geldi. TOGG'un fabrikasının açılmasına artık 3 aydan az kaldı. Açıklamayı yine Odalar ve Borsalar Birliği Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu yaptı. Yozgat'ta düzenlenen Ekonomiye Değer Katanlar Ödül Töreni'nde konuşan Hisarcıklıoğlu, yerli ve milli otomobil markamız TOGG hakkında en çok merak edilen bilgiyi paylaştı.
İnşallah bu sene 29 Ekim'de Türkiye'nin bütün özlük hakları bizim olan TOGG'un fabrikasının açılışını gerçekleştireceğiz. Aynı zamanda %100 elektrikli, bütün hakları bizim olan, Türkiye'nin olan otomobilini dünya piyasasına da sunmuş olacağız.
Temmuz ayı içinde otomotiv sektörüyle ilgili üst üste yeni kararlar alındı. Son olarak Cumhurbaşkanlığı makamına otomotiv ÖTV'sinde yeni yetki tanındı. Peki tüm bunlar ikinci el otomotiv piyasasına nasıl yansıdı? Yanıtı haberimizde.
Önce elektrikli araçlara ÖTV indirimi yapıldı, ardından ÖTV değiştirme yetkisi Cumhurbaşkanı'na verildi. Araç piyasasının nabzı ise normale dönmedi. Temmuz ayının ilk haftasında elektrikli araçların fiyatlarını düşürecek önemli bir hamle geldi. Elektrikli araçlarda ÖTV düşürüldü. Düzenlemeyle orta sınıftaki elektrikli otomobillerden %10 özel tüketim vergisi alınmaya karar verildi. Böylece motor gücüne göre araçlarda %30'a varan indirimler geldi.
Atıyorum 1 milyar 400 milyonluk araç 800 küsüre indi. 700 küsür milyarlık araç 600 küsüre indi.
Otomotiv piyasasında şimdi bir değişikliğe daha gidildi. Resmi gazetede yayınlanan tebliğ ile motorlu araç özel tüketim vergisi oranları ve matrahlardaki değişim yetkisi Bakanlar Kurulu'ndan alındı. Yani artık otomotivde ÖTV değiştirme yetkisi Cumhurbaşkanı'nda. İşte alınan bu yeni kararlarla gözler ikinci el araç piyasasına çevrildi.
Tamam, devlet indirimini yaptı burada ama araç gelmiyor yani, kısıtlı araç geliyor.
Öyle görünüyor ki ÖTV'de indirim olsa da araç krizi çözülemeyecek. Pandemiyle başlayan araç sorunu daha sonrasında çip kriziyle devam etti. Yani dünyada yeterince araç üretilemiyor. Haliyle arz olmayınca, talep fazla olunca fiyatlar her seferinde daha da yukarı çıkıyor.
Şimdi yansıyacak ama şurada bir duralım. Yani araç gelmiyor. Gelse tabii ki yansıyacak.